Arkadaşlar şimdi marketten aldığımız Cool Lime'ı deniyoruz. Bundan 5 bardak Cool Lime çıkıyormuş. Starbucks'ta normalde satılıyor Cool Lime. Bakalım aynısını ben Cool Lime içmiştim ama annem içmedi. Anne, Cool Lime der misin?
Cool Lime.
Şimdi arkadaşlar bunun özü bu. Direkt içmeyin böyle açıp. Bunun bir kısmını dökeceksiniz.
Şimdi söylüyorum. İlk önce ben videolarda gördüğüm kadarıyla limon parçacıkları atıyoruz. Daha sonradan da naneler atıyoruz. Daha sonra da buzları atıyoruz. İlk defa deneyeceğim, tadı nasıl olacak.
Özünü.
Eğer kötüyse söylerim.
Dök, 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 dök. Dök dök.
Dök, hızlı dök.
Dök. Tamam yeter.
Tamam yeter. Rengi hiç benzemedi ki ya. Onun yeşildi ya. Ben...
Benzedi benzedi. Karıştı.
İlk ben tadacağım. Güzelse yapın diyeceğim. Kötüyse yapmayın diyeceğim. Tamam.
Tamam bırak.
Hiç.
Evet, şimdi içiyorum.
Ben içtim Starbucks'ta.
Yeter, ne yapıyorsun ya?
Tamam ne yapıyorsun? Susuz mu kaldın?
Ay çok güzel. Fresh bir tat.
Ben de deneyeceğim.
Efsane.
Bu Starbucks'takinden daha iyi.
Yazın içeceğiniz en güzel içecek. Bundan sonra benim favorim içeceğim bu.
Oha çok iyi.
Cool Lime.